yedinci Sınıf Matematik Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Matematik Çalışma Soruları beşinci Ünite Cevapları, S Y F yedinci Sınıf Matematik Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa elli sekiz S Y F bir, verilen şekle göre, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A, A, B, B, C. B, A, D, C. C, A, B, C. D, A, B, D, C. Cevap, D. İkinci M, B, A, C, elli dört derece ve M, A, C, doksan derece olduğuna göre, M, D, C kaç derecedir? A, yüz kırk altı. B, yüz kırk dört. C, yüz otuz altı. D, yüz otuz dört. Cevap, B. Üçüncü şekilde K, M noktaları A B üzerinde, A B, E, C, M, K, L, M, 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 L, C ve M, K, L altmış altı derecedir. Buna göre M, K, M, L kaç derecedir? A, otuz üç. B, otuz dört. C, otuz beş. D, otuz altı. Cevap, A. Dördüncü on iki kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı, dış açılarının ölçüleri toplamının kaç katıdır? A altı. B beş. C dört. D üç. Cevap B. Beşinci şekilde A B C D düzgün beşgen ve A F B eşkenar üçgendir. Buna göre M D F kaç derecedir? A otuz iki. B otuz altı. C kırk iki. D kırk sekiz. Cevap C. S Y F yedinci Sınıf Matematik Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa elli dokuz S Y F altı, kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgen birleştirilerek oluşturulan yukarıdaki şekilde M, A B C kaç derecedir? A kırk iki. B kırk sekiz. C altmış. D yedi. Cevap A. yedinci şekildeki A B C D paralel kenarında M, D A B, üç x, on derece ve M, B C D, iki x, yirmi derecedir. Buna göre M, A B C kaç derecedir? A seksen. B doksan. C yüz. D yüz on. Cevap C. sekizinci verilen şekilde M N N K, L K K N, N M beş santimetre ve K L on iki santimetre'dir.
A K L M altmış santimetre kare olduğuna göre A K L M N kaç santimetre karedir? A yetmiş, B yetmiş beş, C seksen, D seksen beş. Cevap D. dokuzuncu şekildeki A B C D yamuğunda A B D C, D A B ve C D on dokuz santimetre, D dört santimetredir. A, A B C D yüz on iki santimetre kare olduğuna göre A B kaç santimetredir? A yedi, B otuz yedi, C elli altı, D yetmiş beş. Cevap B. S Y F yedinci Sınıf Matematik Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa altmış, S Y F. onuncu yarıçapının uzunluğu dört santimetre olan şekildeki O merkezli çemberde A B C yayının uzunluğu on santimetredir. Buna göre M O C kaç derecedir? Yerine üç alınız. A yüz elli, B yüz kırk, C yüz yirmi beş, D yüz on. Cevap A. on birinci şekildeki O merkezli çemberin yarıçapının uzunluğu beş santimetre ve A K B yayının ölçüsü iki yüz elli iki derecedir. Buna göre A C B yayının uzunluğu kaç santimetredir? Yerine üç alınız. A, B, C, D. Cevap A. on ikinci bir çemberde ölçüsü kırk beş derece olan merkez açının gördüğü yayın uzunluğu on iki santimetredir. Bu çemberin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Yerine üç alınız. A altı, B on iki, C on altı, D yirmi dört. Cevap C. on üçüncü şekilde A C D F dikdörtgen ve A, B, C, D, E, F noktaları eş çemberlerin merkezleridir. A F dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Yerine üç alınız. A sekiz, B on iki, C yirmi dört, D otuz iki. Cevap A. yedinci Sınıf Çalışma Soruları Matematik beşinci Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.